Baldırı kara, Hint çörek otu, su sümbülü, Venüs ağacı. Yurdumuzun hemen hemen her yerinde yetişir. İyisi dallarının siyahlığı kırmızıya yakın olanı, yaprağı yeşil olanıdır. Bu bitkinin boyu 25 ile 40 cm arasında değişir. Kurutulmuş 50-60 gram baldırı kara yaprağı 1 litre suda kaynatılarak suyu ile saçları yıkanırsa gür olur. 3 dirhemi müshil gibi tesir eder. Grip ve soğuk algınlığında hastayı rahatlatır. Dalak ve sarılık hastalarına faydalıdır. İdrarı söktürür, böbrek ve mesanedeki olan taşları eritir. Nezle ve burun, boğaz hastalığında öksürüğe iyi gelir. Mide ağrılarını keser, aybaşı kanamalarını düzene sokar, saç kırana, sıracı, kısırlığa, boğmacaya, göğsü yumuşatıp balgamı söktürmeye çok faydalıdır. Ladin mersin yağı yahut süsen yağı ve sirke ile karıştırılıp pişirdikten sonra dövülmüş saçlara her gün bununla taransa saçlar derhal çıkar. Not: dalağa fazlası zarar verir. Bunun için sakızla beraber alınmalıdır. Bedeli kendi misli kadar menekşe veya yarısı kadar meyan balıdır.